Karadeniz'deki palamut bolluğu dolayısıyla fiyatı 110 liraya kadar çıkan hamsi bugünlerde hem vatandaşların hem de balıkçıların yüzünü güldürüyor. Düzce'de kilosu 25 liradan alıcı bulan hamsi tezgahları süslüyor. Karadeniz'de sezon başından bu yana yaşanan palamut bolluğu tezgahlarda hamsinin az olmasına sebep olmuş, fiyatlarını da yükseltmişti. Kısa bir süre önceye kadar kilosu 110 liraya kadar çıkan hamsi, bugünlerde 25 liradan alıcı buluyor. Düzce'nin Akçakoca ilçesinde denize açılan balıklar kasa kasa hamsiyle limana dönüyor. Bereketli geçen av sezonu hem vatandaşların hem de balıkçıların yüzünü güldürüyor.
Palamut bitti bitecek gibi. Çok az kaldı zaten. Hamsi de ufak ufak başladı. Bekliyorduk zaten. İlerleyen günlerde daha da bollaşacak inşallah. Daha da iyi olur diye umut ediyoruz yani.
Fiyatlar daha aşağı düşer mi peki?
Daha aşağı düşmez. Çünkü yani dip fiyat bunlar. Yani günümüze bakınca 25 liraya hiçbir şey kalmadı. 1 litre mazot alınmıyor. Hani insanlar yesin diye böyle bir şeyler yapıyoruz ama bundan dibi de olmaz ya. Çok öyle çok hamsi yani palamut gibi bol olmaz. Olacağını tahmin etmiyoruz zaten. Palamut çok uzun sürdü. Haliyle de ufak balık özellikle hamsiyi etkiledi. Ya bundan sonra tabii ufak ufak çıkmaya başladı. Öyle geçen yıllar gibi öyle çok ağam şahım olmaz ya. Ama diğer çeşitler falan var. Çinekop bayağı çoğaldı. Çinekop var. İstavrit başladı yine. İstavrit var. Ufak ufak yine barbun çıkıyor. Mezgit var. Yani çeşitlilik başladı şu an. Palamuttan sonra çeşitlilik başladı.